Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Bugün Açlık Hikayesi'nin 18. bölümünü çekeceğim. Aslında 19. ve 20. bölümü de bugün çekmeyi düşünüyorum. Zaten 20'den sonra bitiyor, yani final yapacağız. Ama bugün hepsini yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Çok merak ediyorsunuz. O yüzden elimden geldiğince yetiştirmeye çalışacağım. Neyse, hadi başlayalım. Jaxon pencereyi açıp korkuluk duvarına tırmandıktan sonra sana elini uzatıyor. Onu takip ediyorsun. Gözleri hemen önünde gökyüzünde sabitlenmiş halde. Aman tanrım, tanrım nereden biliyorsun? Sürekli bunlardan bahsediyorsun. Üç etti sanırım. Önünde hareketli bir ışık gösterisi gibi uzanan Aurora Borealis'e bakıp derin bir iç çekiyorsun. Kuzey ışıkları. Beklentilerini karşıladı mı? Ah, beklentimin ötesine geçtiler. Hareket ettiklerini bilmiyordum. Renkleri harika. Beklentimin ötesine geçtiler diyelim. Hep fotoğraflardan görmüştüm. Bu daha hiçbir şey. Saat daha erken. Hareket etmeye başlayana kadar bekle. Resmen raks ettiklerini göreceksin. Daha fazlası mı var? Çok daha fazlası var. Atmosfere çarpan güneş rüzgarlarının hızı arttıkça daha hızlı dans ediyorlar. Harika. Renkler de elementlerle ilgili değil mi? Oksijen ve nitrojen. Işıklar hakkında epey fazla bilgiye sahipsin. Etkilendim. Çocukluğumdan beri bu ışıklara aşığım. Ben 7 yaşımdayken babam yatak odamın duvarına bir tane çizmişti. Ve bir gün onları görmem için beni buraya getireceğini söylemişti. Bu sözünü tutamamış olmasını düşünmeden edemiyorsun ve onunla beraber yitip giden diğer sözleri. Jaxon başını sallayıp seni daha sıkı sarıyor. Ardından seni kendine çeviriyor. Bana güveniyor musun? Jaxon, tabii ki güveniyorum. Neden sordun? Bilmiyorum. Tabii ki güveniyorum diyelim. Yanıt en derin, en ilkel kısımdan adeta fırlayıp çıkıyor. Jaxon gülümseyip parmaklarıyla yanaklarını nazikçe okşuyor. Hiç düşünmedim bile. Düşünecek ne var ki? Ardından gözlerini kapatıp alnını birkaç dakika alnına yaslıyor. Jaxon, bana göz kulak olacağını biliyorum.
Jaxon gözlerini açmadan gülümsüyor ve ardından dudaklarını dudaklarına bastırıyor. Sanki sana susamış gibi tutkuyla öpüyor seni. Sanki tüm varlığı buna bağlıymış gibi. Sanki onun için önemli olan tek şey buymuş gibi. Nefesin kesilene kadar sen de ona karşılık veriyorsun. Göz kapaklarının altında beliren renkler, Aurora Borealis'in renklerinden daha parlak hale gelene kadar. Uçuyormuşsun gibi gelene kadar. Yükseklik korkun olup olmadığını sormalıydım. Kelimeleri mırıldanırken dudakları dudaklarında. Yükseklik mi? Pek sayılmaz. Güzel. Elini boğazına kadar kaydırıyor. Bu sayede tek elinle battaniyenin iki ucunu da tutabiliyorsun. Battaniyeye sıkı tutun. Ne, neden? Jaxon sol elini tutup tıpkı eski zamanların swing danslarında olduğu gibi hızlı ve keskin bir şekilde döndürüyor. Bu hızlı hareket ve ayaklarının altında yeri hissedemiyor oluşu nefesini kesiyor. Birkaç saniye sonra gökyüzüne daha yakından baktığını görünce çığlık atıyorsun. Aman tanrım. Artık kuzey ışıklarını izlediğin o korkuluk duvarının üzerinde dikilmiyorsun. Aksine şatonun en az 30 metre üstünde süzülüyorsun. Ve bir şekilde Aurora Borealis'in içinden geçiyor gibi hissediyorsun. Aman tanrım Jaxon, ne yapıyorsun? Nasıl uçuyoruz? Beni sakın düşürme. Nasıl uçuyoruz diye soralım. Sanırım süzülmek yaptığımız şeyi daha iyi anlatır. Uçmak, süzülmek ne farkı var ki? Gözlerini sıkıca kapatıyorsun. Aman tanrım, ya düşersek? Telekinetik güçlerimi unuttun mu? Hiçbir yere gitmiyorsun. Tuttum seni Grace. Tek gözünü açıp çevrene bakıyorsun. Bu şimdiye kadar gördüğüm en muazzam şey ve Jaxon'ın bana göz kulak olacağını biliyorum. Yapmam gereken şey süzülmeye devam edip bu deneyimi Jaxon'ın kollarında yaşayacağım. İki gözünü de açmadan önce derin bir nefes alıyorsun ve hemen altındaki manzara karşısında hayrete düşüyorsun. Jaxon yüzündeki ifadeyi görünce kahkaha atıyor ve seni kendine göğsüne çekiyor. Bu şekilde hem etrafı daha iyi görüyorsun hem de sana sarıldığı için kendini güvende hissediyorsun. Hazır mısın? Ne için? Bunun için. Seni sımsıkı tutup ışıkların arasında döndürüyor. Aman tanrım Jaxon, aman tanrım. Bunun Disneyland ve Six Flags'in hayal edebileceği her şeyden daha iyi, üstelik ömürlük bir yolculuk olduğunu düşünüyorsun. Bu yolculuğun her saniyesinden haz alıyor, kahkahalarınla eşlik ediyorsun. Işıklarla gökyüzünde dönmenin heyecanına kapılıyorsun. Yıldızların etrafında dans etmenin heyecanına kapılıyorsun. Tüm bunları Jaxon'ın kollarına sarılmış halde yapıyor olmaya bayılıyorsun. Jaxon, bunu benim için yaptığın için teşekkür ederim. Sen harikasın. Bu gecenin sonlanmasını istemiyorum. Bu gecenin sonlanmasını istemiyorum diyelim.
Jaxon kollarıyla seni daha sıkı sarıyor ve elinin üzerine nazik bir öpücük konduruyor. Ben de. Saatlerce ayakta kalıyor, dans ediyor, havada süzülüyor ve dünyanın en muhteşem ışık şovunun keyfini çıkarıyorsunuz. Ama sonunda korkuluk duvarına tekrar dönüyorsunuz. Biraz daha kalmak için onunla tartışmak, ona yalvarmak istiyorsun. Ama telekinesisinin nasıl çalıştığını, ikinizin de orada tutması için ne kadar enerjiye ve güce ihtiyaç duyduğunu bilemiyorsun. Bunca zaman vampirlerin ısırmaktan başka bir işe yaramadığını düşünüyordun değil mi? Ben öyle bir şey söylemedim. Kollarında dönüp dudaklarını boynuna bastırıyorsun. Dudaklarını dudaklarına yasladığın an nefesinin kesilmesine bayılıyorsun. Aslında pek çok konuda iyi olduğunu düşünüyorum. Öyle mi? Seni kendine çekip gözlerini yanaklarına ve dudaklarına öpücükler konduruyor. Evet öyle. Ellerini kotunun arka cebine sokup dokunuşunla titreyişine hayran kalıyorsun. Yine de yalan söylemeyeceğim. Isırma işi de epey etkileyici. Onu öpmek için başını yukarı kaldırıyorsun ama henüz dudaklarınız buluşamadan uzaklaşıyor. Eğer seni şimdi öpmeye başlarsam durmak istemeyeceğim. Benim için sorun değil. Bu kadar yeter, hava soğuyor. Başka bir planın var mı? Benim için sorun değil diyelim. Biliyorum ama önce yapmak istediğim bir şey var. Beni öpmekten daha ilginç ne olabilir ki? Aslında hiçbir şey. Ama bunun yakın bir zamanda olmasını bekliyorum. Gözlerini kapat. Neden? Şakadan iç çekiyor. Çünkü ben öyle istiyorum, belli ki. Peki ama onları açtığımda burada olsan iyi olur. Lütfen yarasaya falan dönüşme. Beni öpmene değecek bir şey olsa iyi olur. Beni öpmene değecek bir şey olsa iyi olur diyelim. Çünkü seni öpmek hoşuma gidiyor, hem de çok. Buna değer. Ayrıca bilgin olsun. Ben de seni öpmeyi çok seviyorum. Öyleyse daha fazlası için burada kalmalısın. Beni yoldan çıkaramayacaksın Grace. O yüzden ikimiz için de bir iyilik yap da gözlerini kapat. Biraz surat asıyorsun ama söylediğini yapıyorsun. Peki elinden geleni ardına koyma. İyi anlamda diyorsun sanırım. İşin içinde sen varken hiçbir şeyden emin olamazsın. Sabırsızlıkla bahsettiği şeyi yapmasını bekliyorsun. Ta ki göğsünün sırtına baskı yaptığını ve kollarının iki yanını sardığını hissedene kadar. Gözlerini açabilirsin şimdi. Gözlerini açtığında şaşkınlıktan ağzın açık kalıyor.
Kolye. Renkleri demin izlediğimiz manzaranın renkleri gibi değil mi? Jaxon, ne oldu? Bu çok güzel. Bu olağanüstü bir şey. Olağanüstü diyelim. Böyle bir tepki beklemiyordum. Bu bir mistik topaz. Bazı mücevherciler üzerindeki renklerin şekli yüzünden ona Aurora Borealis taşı da diyor. Beğendin mi? Bunu seviyorum. Taş köprücük kemiğinin hemen altına gelecek şekilde kolyeyi boynuna takıyor. Sana çok yakıştı. Bunun ne kadar mal olduğunu hayal dahi edemem. Çok çok güzel. Keşke kolyeyi üzerimize gösterselerdi. Yapmam gereken şey Jaxon'a teşekkür edip hediyesini kabul edeceğim. Jaxon, çok teşekkür ederim. Bu çok güzel bir hediye. Bu sana harika olur. Zincirin üzerinden tenini öpüp kolyeyi kenara çekiyor ve hemen altındaki deriye de bir öpücük konduruyor. Dürüst olmak gerekirse kim takarsa taksın harika olacağına eminim. Elin taşa gidiyor. Gerçekten çok güzel. Tıpkı senin gibi. Aman tanrım, acayip romantiksin yalnız. Evet ama sen de acayip güzelsin yalnız. Gülüyorsun ve sen başka bir söz edemeden seni öyle tutkulu öpüyor ki aklındaki her şey uçup gidiyor. Kendini ona açıyorsun. Dudaklarının dudakların üzerindeki hareketini seviyorsun. Dişini alt dudağına nazikçe değdirmeden önce dilinin dudaklarının köşesinde gezmesine bayılıyorsun. Dudakları çenene sonra da boynuna doğru kayarken için titriyor. Üşümüşsün, hadi içeri girelim. Seni kaldırıp odasına itiyor. Peşinden gelip arkanızdan pencereyi kapatıyor. Birkaç dakika içinde ikiniz için birer çay yapıyor. Kapüşonluyu üzerinden çıkarıp çaydan bir yudum alıyorsun. Jaxon, çay gerçekten çok lezzetli olmuş. Kendi çay karışımını mı yapıyorsun? Çayın içinde ne var? Kendi çay karışımını mı yapıyorsun diye soralım. Bir yudum daha alıyorsun. Tarçın, portakal ve adaçayı ile ağzında bir lezzet patlaması gerçekleşiyor. Çay karışımı yapacak birisine mi benziyorum? Bu Lia'nın yaptığı favori karışımım. Bir nevi barış teklifi olarak bu öğleden sonra getirdi. Lia mı? Evet, kapıyı açtığımda karşımda bulacağımı düşündüğüm en son kişi oydu. Ama bana bu sabah onunla konuştuğunu ve o andan beri beni aklından çıkaramadığını söyledi. Fazla uzun kalmadı. Sadece çayı getirdi ve her şeyin eskisi gibi olmasını istediğini söyledi. Jaxon'ın kaybettiği huzuru biraz olsun bulabilmesi fikri içine neşe saçıyor. Peki ya sen? Denemek istiyorum. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum ama bir şans vereceğim. Senin sayende. Jaxon çayını sonuna kadar içip fincanı kenara bırakıyor. Gözleri sanki bir isteği var gibi parlıyor ve o isteğin sen olduğunu anladığında içini garip bir his kaplıyor.
Yapmak istediğim şey Jaxon'a uzanacağım. Jaxon'un bana gelmesine izin vereceğim. Çayımı içmeye devam edeceğim. Bırakalım da o bize gelsin. İkinci seçeneği seçiyorum. Çay için teşekkürler. Şu an çay hakkında konuşmak istiyor olamazsın değil mi? Sanırım bu senin ne hakkında konuşmak istediğine bağlı. Konuşmak istediğimi söyleyemem. Kısık bir hırıltıyla seni kendine çekiyor ve yüzünü boyun kıvrımına gömüyor. Hassas teninde bıraktığı uzun, yavaş ve kalıcı öpücükler dizlerini çözüyor adeta. Ve dişlerini boğazının hassas derisine sürttüğünde içindeki her şey beklenti doluyor. İzin verir misin? Kaçınışı, ilgisi onu daha fazla istemene sebep oluyor. Bunu daha fazla istemene sebep oluyor. Evet, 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 evet. Dişleri tenine batıyor. Aynı zevk dalgası içini kaplıyor yine. Sıcak, yavaş ve tatlı. Kendini ona bırakıyorsun. Çünkü Jaxon hiçbir zaman seni tehlikeye atacak kadar kanından içmeyeceğini biliyorsun. Kanımızı içmesine izin veriyoruz yalnız. Bu düşünce insanın içini ürpertiyor. Yapmak istediğim şey Jaxon'ı kendime çekeceğim. Daha fazla erişmesi için boynumu eğeceğim. Önceki gibi yapalım, eğelim. Jaxon. Sana daha iyi erişebilmesi için başını geriye yatırdığında adı uzun bir iç çekiş misali dökülüyor dudaklarından. Bu davet üzerine inliyor. Dişlerinin daha derine battığını, seni daha sert ve güçlü emdiğini hissediyorsun. Daha önce hiç bu kadar iyi hissetmemiştim. Onun kollarındayken hissettiğin sıcaklık yerini yavaş yavaş kemiklerden gelen ve seni bütün olarak yutuyormuş gibi hissettiren bir ürpertiye bırakıyor. Üzerine bir uyuşukluk çöküyor. Düşüncelerini toparlayamıyorsun. Hareket etmen ve nefes alman zorlaşıyor. Jaxon. Bir nebze de olsa kendini korumak için direnmeye çalışarak geri çekiliyorsun. Ama hırlıyor, dişleri daha da derine batıyor ve kanını emmeye başladığında gösterdiği o netlik anı kayboluyor. Lia içeceğe bir şey mi koydu? Niye birden böyle oldu ki? Sanki her şey soluklaşıyor ve Jaxon seni kendinden uzaklaştırana kadar ne kadar zaman geçtiğini anlayamıyorsun. Git buradan. Sesindeki vahşilik üzerindeki uyuşukluğu kaldırıp atıyor. Sözlerindeki aciliyet gözlerini açmana ve ona odaklanmaya çalışmana sebep oluyor. Jaxon, neler oluyor? Yorgun hissediyorum. İyi misin? Neler oluyor diye soralım. Hiç anlamıyorum. Üzerinde doğruldukça dişlerinden kan damlıyor ve yüzü öfkeyle parlıyor. Karşındakinin sevdiğin adam olmadığını fark ediyorsun. Mevcut olan her B filminde yer alan bir karikatür. Tüm kontrolünü kaybetmek üzere olan bir canavar gibi.
Kaç Grace. Çık dışarı. Bir şeyler ters gidiyor, hem de çok fena. Bir yanım onun için korksa da diğer yanım ondan deli gibi korkuyor şu an. Yapmam gereken şey kapıya doğru atılacağım. Jackson'ı ürkütmemek için yavaş hareket edeceğim. Olduğum yerde donup kalacağım. Bence hiç düşünmeden kaçalım, kapıya doğru atılsın. Kapıya koşmak istiyorsun ama bu bitkin halinle tökezlemekten ileri gidemiyorsun. Kahretsin Grace, hemen git. Deniyorum. İçindeki o kısık ses her ne kadar ona kulak vermiş olsan da bas bas bağırıyor. Nihayet yatak odasından çıkıyorsun ama Jaxon tam yanında duruyor. Seni bir yırtıcı gibi takip ettiğini, gözlerinin hareketini izlediğini fark ettiğinde tüylerin diken diken oluyor. Lütfen Jaxon, yapma. Kapıyı tutup elinden geldiği kadar sertçe çekiyorsun. Ama kan kaybı seni o kadar yorgun düşürüyor ki kapı aralanmıyor bile. Kapıyı hareket ettirecek gücü toplamaya çalışırken Jaxon sana yaklaştığını üzerinde belirdiğini hissediyorsun. Korkunç. Evet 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 dediğimiz aklıma geldi. Jackson'ın eli aniden kapı koluna gidiyor ve kapıyı sonuna kadar açıyor. Git. Jackson'ın bu şeytani dönüşümden olabildiğince uzaklaşmak için çaresizce eşiğin üzerinden atlayıp okuma kameriyesini geçiyor ve merdivenlere ulaşmaya çalışıyorsun. Şu an her ne oluyorsa bu onun suçu değil. Berbat bir durumda olsam da bunların çok ama çok yanlış olduğunu farkındayım. Ama bana bir şey olursa onu buna ikna etmek mümkün olmayacak. Hala Jackson'ı düşünüyoruz bu durumda bile. Duvara tutunup kendini merdivene itmek için destek almaya çalışıyorsun ve ilk titrek adımını atmaya hazırlanıyorsun. Tam o sırada Leah'ya çarpıyorsun. Ben bu kızı hiç sevemedim ya. Benim tek şüphelendiğim Leah. Sebebi de Jackson'ın onun işte sevgilisini öldürmüş olması. Leah'nın da Jackson'ın sevdiği kişiyi öldürmeye çalıştığını düşünüyorum. Bakalım doğru mu tahmin ediyorum. Tam o sırada Leah'ya çarpıyorsun. Pek iyi hissetmiyorsun sanırım Grace. Ne oldu? Leah, Jackson'a yardım edeceğim. Jackson'da bir sorun var. Burada ne arıyorsun? Jackson'da bir sorun var diyelim. Lütfen ona yardım edebilir misin? Ne olduğunu anlamadım ama bir şekilde kontrolünü kaybetti. Yüzüne öyle bir tokat atıyor ki en yakın duvara savruluyorsun. Bunu yapmayı ne zamandır istediğimi hayal bile edemezsin. Şimdi otur ve çeneni kapat, yoksa Jackson'ın seni almasına izin veririm. Şok içinde ona bakıyorsun. Hala kendine gelememiş olan kafan olanları anlamlandıramıyor. Ama Jaxon hırlayarak odasından fırladığında seni kasıp kavuran korkunun getirdiği netlik duygusu devreye giriyor.
Ondan uzak dur. Etrafındaki her şey raflarda uçmaya başladığında Lia ile arana giriyor. Çayı daha sert yapmalıydım. Ama küçük kediciğimi öldüreceğinden korktum. Böyle bir şeye asla izin veremem. En azından şimdilik. Cebinden bir silah çıkarıp Jaxon'a doğrultuyor. Hayır, Jaxon'ı vurmasına müsaade edemem. Yapmam gereken şey Jaxon'ın önüne atlamaya çalışacağım. Lia'yı önümden iteceğim. Şok içinde olduğum yerde kalacağım. Jaxon önüne atlamayacağım ya. Çok klişe olur. Lia'yı önümüzden itelim. Lia yapma. Ona doğru atılıp silahı elinden atmaya çalışıyorsun. Ama Lia da Jaxon kadar güçlü olduğu için tetiği çekerken yerinden kıpırdamıyor. Onu öldürmüş olduğundan korkarak hıçkırarak ağlıyor, çığlıklar atıyorsun. Tanrım, çeneni kapat. Onu öldürmedim, sadece bayılttım. Birkaç saate kendine gelir. Diğer yandan sızlanmayı kesmezsen sen bu kadar şanslı olmayacaksın. Bu tehdit beni şaşırtmadı. Aklım buradan canlı çıkamayacağımı anlayacak kadar iyi çalışıyor. Çayından biraz daha içmeliydin. Yapman gerekeni yapmış olsaydın her şey daha kolay olurdu. Ah, özür dilerim. Bana biraz zaman tanı. Sen bir canavarsın. Bu durumda onu kışkırtmamak gerek. Yani sen bir canavarsın dememek gerek. Bence huyuna gidelim ya. Bana biraz zaman tanı diyelim. Bilmiyorum, şu an böyle düşündüm. Beni öldürmeni zorlaştırdığım için kendimi kınıyorum. Benim hatam. Ah, benim için endişelenme Grace. Bir çaresine bakacağım. Oda etrafında dönüyor. Kafan karışıyor. Yine de tek düşünebildiğin şey Jaxon oluyor. Kalan tüm enerjini kullanıp Jaxon'a doğru sürünüyorsun. Jaxon. Adını tekrar ve tekrar sesleniyorsun. Çünkü içindeki ses Jaxon'ın başının belada olduğunu anlarsa senin için dünya yerinden oynatacağını söylüyor. Lia da bunu biliyor olmalı. Tıslıyor. Kes şunu. Jaxon. Bunu zor yoldan yapmak istemiyorum. Lia sakinleştirici tabancayı kaldırıp sana doğrultuyor. Kafanın içinde bir fil sürüsü geçmiş gibi hissederek uyandığında bu seçimi yapanın kendin olduğunu unutma. Tetiği çekiyor ve tüm dünya kararıyor. Çok heyecanlı bitti. Lia olduğunu çok sonra tahmin ettik ya. Gerçekten aslında ilk baştan beri belliydi bence. Lia'yı ilk tanıdığımızda bir gerilim müziği çıkmıştı, belki hatırlıyorsunuzdur. Daha sonra Jaxon'la onları tartışırken görmüştük. Birçok tehlike yaşamıştık ve Lia hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi davranıyordu. Orada da birazcık belliydi çünkü bütün okul biliyordu sonuçta. Neyse, umarım bölümü beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.